Geleceğin şehirleri deniz üzerinde tasarlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen bir yarışmayla gelecekteki şehir tasarımları belirlendi. Deniz üzerinde yer alacak evlerin büyük ilgi çekmesi bekleniyor. Artisanopolis adı verilen proje düzenlenen tasarım yarışmasında birinci oldu. Bu projeye göre bağımsız olarak deniz üzerinde bulunan şehir inşa edildiği ülkeye bağlı olacak. Artisanopolis birbiriyle kilitlenen birkaç platformdan meydana gelecek. Ayrıca her bir platform gemi yardımıyla deniz aşırı seyahat edebilecek. Bu platformlar güneş ve hidroelektrik enerji sağlayabilecek. Serada kurulabilen şehirde herkes kendi yetiştirdiği sebze ve meyveleri tüketecek. Şehir ayrıca dalgalardan ve fırtınalardan da korunabilecek.